İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Haziran ayı burçlarına başladık. Şimdi sıra bugün Haziran ayında Başak Burcu'nu neler bekliyor? Bugün bakacağımız burç Başak Burcu. Tüm Başak burçları, yükseleni Başak olan arkadaşlar ekran başına diyorum. Evet. Niyetinizi edin. Kalbinizden geçeni dinleyin ve falınızı dinleyin. Bu arada kanalıma verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Evet, tüm Başak burçları. Bakın. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir ay sizi bekliyor. Nasibiniz, kısmetiniz tutmuş arkadaşlar. Ne dileğiniz varsa gerçekleşsin. Şöyle tutayım, zor açıyorum bile. Ne dileğiniz varsa içinizden geçen, hani tam teşekkürle isteyin ki bakın, çünkü çok büyük dilekleriniz var. Falınız öyle bir tutmuş ki zor açtım. Burada büyük bir kalp var arkadaşlar, açar açmaz. Beklediğiniz, büyük bir aşkla beklediğiniz bir insan var. Ve bir bebek var bakın. İnşallah bu bebeğiniz çok yakın zamanda olur. Siz biraz yarım kalmışsınız. Bak, yarım konularınız var. Bu yarım konularınız inşallah tamamlanır. Çok güzel yollarınız var burada. Evet, şöyle içini açayım. Faldan anlayanlarınız varsa baksın, aynı anda yorumlasın. Evet arkadaşlar. Şurada hafif bir karışıklığınız var. Hane içinde bir karışıklık yaşamışsınız. Dışarıdan gelen laf, söz ve dedikodu sizi biraz ikilemde bırakmış ve ikiye ayırmış. Hani bir fikir ayrılığı ya da bir düşünce ayrılığı var. Bundan dolayı aranızda bir küslük var. Bu küslük yakın zamanda bitecek ama. Ama aileler arasında olan küslük biraz uzamış. Araya mesafe girmiş. Bu mesafeler ortadan kalkacak. Barış güvercini var çünkü arada. Barış güvenini uçuracaksınız ve güzel, mutlu bir tekrar eskisi gibi aile olacaksınız arkadaşlar. Bakın şurada hedefleriniz var sizin. 3 tane büyük hedefiniz var iş alanında. Bu hedeflerin hayırlısıyla olacak. 1, 2, 3 tane iş. Beklediğiniz bir iş haberi var. Üzerinde yüklü miktarda meblağ paralar var. Bu iş size güzel paralar getirecek. Kaplumbağanız çünkü yola çıkmış geliyor. Nasibiniz, kısmetiniz hepsi üst üste. Bütün her şeyin üstesinden çok yavaş şekilde geleceksiniz. Ama temkinli şekilde ilerliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir ilerlemeniz var. Fakat şurada iki tane eşyanız var. Eşyanızı kapınıza çıkarmışsınız siz. Şu an evlenmek üzere olan arkadaşlar ya da evlilik bekleyen arkadaşlar, eşyalarınız ayrılmış görünüyor. Hani bir nişan atma, bir küslük olayı olacak.
Evlenmek üzereyken hani düğünün bozulması gibi bir olayınız olacak. Tamamen bitti, ayrıldım diyeceksiniz. Fakat araya akrabalarınız veya sizi tanıyan iki insan girecek. Sizi tekrar bir araya getirip barıştıracak. Bu ayrılık sebebiniz de eşyalar yüzünden. Eşyalar yüzünden, bir alışveriş yüzünden birbirinize geçeceksiniz. Hani olmadık yere. Küçücük bir olayı büyüttükçe büyüteceksiniz. Araya hani aileler onun bunun lafı derken gerçekten kalbiniz çok kırılacak. Bakın uzun bir yolunuz var. O kadar köklü bir ağacınız var ki bir çınar ağacı. Bu ağaç size hani ailenize bağlı, çevrenize bağlı bir insan olduğunuzu, gittikçe de hani kökünüzün kuvvetleneceğini, ilerleyeceğiniz anlamına gelir. Çok güçlü, kuvvetli bir aileye sahipsiniz. Sizin sürekli arkanızda duran, size destek olan. Bakın şurada güzel bir dalınız çıkmış. Bu çıkan dalda yalnız yarım kalmış bir aşk hikayesi var. Sizi hüsrana uğratmış, yarım kalmış, hiçbir zaman unutamadığınız kalbinizde bir kişi var. Evet, bu kişiyle tekrardan bir yüz yüze gelip karşılaşıyorsunuz 2 ay içerisinde. İsminde de soy isminde V harfi olanlar ya da Y harfi olan arkadaşlar. Bir de H harfi var. Size güzel haberleriniz var. Kelebeğiniz çok güzel haber getiriyor. Bakın burada uçarak gelen bir kelebeğiniz var. Bu kelebek size müjdeli, bereketli bir haber getiriyor. Uzun zamandır beklediğiniz haber kapınıza geliyor. Güzel çiçekleriniz, gülleriniz var. Yakında bir doğum günü kutlaması demeyeyim de Başak Burçları, çünkü daha var sizin doğum gününüze. Bir kutlama gerçekleşecek. Bir göz aydınlığı bir çiçek var. Ya da bir işinize başlayacaksınız. Ya da bir yükselişe geçeceksiniz. Bunun için size tebrik mesajları ve tebrik çiçekleri geliyor. Bakın uzun yoldan beklediğiniz bir haberiniz var. Beklediğiniz bir insan var sizin. Hasretle beklediğiniz çok uzun zamandır. Bu insandan çok yakın zamanda bir mektup ya da bir telefon görüşmesi yaşayacaksınız. Bu telefon görüşmesinde ilk baş biraz tartışıp atışacaksınız. Bakın burada bir şeyler için. Sonra tatlıya bağlayacaksınız. Tertemiz bir görüşmeniz olacak. Şurada bir hayvan var. Hayvanlara çok düşkün birisiniz. Şöyle söyleyeyim, bir hayvana birini mi bırakmak istiyorsunuz ya da artık bakamıyor musunuz ne? Ama bırakacaksınız. Bunun için çok büyük bir pişmanlığınız var. Tekrar geri alacaksınız arkadaşlar yalnız. Dayanamayacaksınız hasretine. Gerçekten çok hayvan seversiniz fakat çok ayrıntıcı ve ince düşündüğünüz ve titizliğinize dikkat ettiğiniz için biraz da hayvanlarla beraber yapamıyorsunuz. O da var sizde. Bir ikilem içerisindesiniz şu an.
Kalbinizin ortasında bir düşünce var. İçten içe sizi kemiren, sizin kafaya taktığınız, gerçekten bu sıralar kafaya çok taktığınız sorun ve konular var. Aslında ailenizin içinde öyle büyük bir sorun yok. Ya da sevgilinizle sorun olabilir. Bekar olan arkadaşlarımız, hani kafaya taktığınız onunla alakalı bir sorun var. İşte nerede, ne yapıyor, bana yalan mı söylüyor, beni kandırıyor mu ya da beni oyalıyor mu diye. Çünkü siz yakın zamanda bu kişiyle evlenmek istiyorsunuz. Evliliğe doğru giden bir ilişkiniz var fakat karşı taraftan bir türlü bu evlenme teklifi gelmiyor. Bakın, armudun iyisini ayılar yerler derler ya. Gerçekten sizin karşınıza bir insan çıkacak. Ama bu insan biraz kaba saba ama sizin gönlünüzü edecek, evliliğe doğru ilerleyeceksiniz. Ve havalara uçuyorsunuz, oynuyorsunuz. Bir göz aydın mı diyeyim, bir haber geliyor size. Çok mutlu olacağınız, çok sevineceğiniz bu haberden sonra resmen havalara uçup oynuyorsunuz. Bakın zil takıp oynuyor burada. Sizin elinize bir tepsiyle sunulacak ya bir iş ya bir kısmet var arkadaşlar. Çok güzel bir tepsiyle böyle hanenize ve evinize sunuluyor bu. Bu iş yakın zamanda size tekrar sunulacak. Gerçekten elinize güzel paralar ve güzel meblağlar geçiyor. İşinizde o kadar güzel ilerliyorsunuz ki Başak Burçları bu ay sizin işiniz güzel ilerliyor. Arkadaşlar başınızda şu an bir ağrı, bir sızı, öyle bir ağrı var. Bir de bel bölgesinden çok şikayetçisiniz. Bir doktora giderseniz iyi olacak. Baş ve bel bölgesinden çok şikayetçisiniz. Bir doktora gideceksiniz de. Doktora gittiğinizde fakat su az içtiğinizi ve böbreklerinizde biraz sıkıntı olduğunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Bakın şurada da görülüyor. Uzaktan beklediğiniz bir insan ve bir haber var. Bu kişiyle tekrar görüşmek istiyorsunuz. Ayrılmışsınız, tekrar size dönmüş istiyorsunuz arkadaşlar. Tekrar bana dönecek mi diye düşünüyorsunuz. Yakın zamanda bir boşanma gerçekleşmiş. Aile ayrımı var burada bakın. Başak Burçları. Eşyalar ayrılmış, aile yıkılmış, duman, hani böyle bir karışıklık, bir kargaşa var. Şey yani ailesi şöyle söyleyeyim, yıkılmış insan, yani aile ortamında iyi gitmeyen bir evlilik olan yıkılmış insanlar, gerçekten şu an bir boşanma var bakın. Ve eşyaları almış sırtına bir kaplumbağası yavaş yavaş oradan ayrılmak istiyor. Artık o kadar çok huzursuzlanmış ki, o kadar çok kırılmış ki hani eşyalarını koymuş sırtına, tamam diyor artık olmayacak, gitmek istiyor. Ama önünde bir engel var. Onu engelleyen şeyler var. Ya çocukları ya eşi tekrardan işte özür dilerim, affet, eşeklik ettim diyecek, önüne geçecek ama engeli var. Bu kaplumbağanın ilerlemesini durduruyor bu kişi.
Bakın. Şurada da bir tane kertenkele gözü var. Gördünüz mü? Sinsice sizin ailenizin içini izleyen, bu duruma çok sevinen, dışarıda fesatlanan insanlarınız var. Bu insan zayıf, uzun boylu bir insan. Sinsice pusuya yatmış, sürekli sizin ailenizi izliyor. Bakın şurada T harfi var. T harfinin altında da bir ayakkabı var. Bu ailenin yıkılmasındaki sebep biraz da parasal sıkıntı. Birine borç vermiş, bu borç gelmemiş ya da kredi çekmiş, bunu ödeyememiş. Çünkü evinden eşyalar çıkıyor. Bir de köpeğiniz var arkadaşlar. Çok büyük düşmanınız var ama bu düşmanınız yakınınızda. Fakat bu düşmanı tamamen ailenin içinden uzaklaştıracaksınız. Bu yıkılan aile, emin olun, 1-2 ay içerisinde tekrar bir araya gelecek. Çünkü gerçekten birbirini seven insanlar, fakat fikir ayrılığı, başkalarının işinize karışması, bir de parasal sıkıntılar bu olayı tetiklemiş. Ama tekrardan bir araya geleceksiniz arkadaşlar. Moralinizi bozmayın. Evet arkadaşlar, Başak Burcu için sağlık durumu. Sağlığınız dediğim gibi bel ve boyun bölgesinde biraz ağrılar var. Ama başınıza çok dikkat edin. Sinirsel olabilir arkadaşlar. Bekarlar için aşk hayatı. Bakın yeni bir ilişki var. Aşk kapınızda, kafanızda çok güzel projeleriniz var. Bu kişiyle evliliğe doğru gideceksiniz. Evliler için aşk. Evliler için biraz sıkıntılı dönemler atlatmışsınız. Bir ikilemde kalmışsınız. Fakat tekrar dediğim gibi bir araya geleceksiniz ve aranızdaki problemler neyse çözeceksiniz. Parasal sıkıntılarınız Başak Burcu. Parasal olarak öyle bir aman aman sıkıntınız yok arkadaşlar. İlerlemeleriniz çok güzel gidiyor. Fakat bir işe yelteneceksiniz. Ticaretle alakalı. Bu sıralar biraz dur deyin. Çünkü önünüz kapalı yani. Ev almak isteyen arkadaşlar. Bakın evi alıyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim. Uzun zamandır beklediğiniz bir ev bu. Havalara uçuyorsunuz. Sevinciniz var. Çok sevineceksiniz. Bebek haberi bekleyen Başaklar. Başak burçları bakın 7 hafta içinde tekrar bir muayeneye başlayacaksınız. Evet, bebek haberiniz güzel sonuçlanacak fakat çok dikkat edin. Gebeliğiniz biraz riskli geçecek. Evlenmek isteyen arkadaşlarımız.
Canlarım, bu sıralar yalnız görünüyorsunuz. Evliliği biraz erteleyeceksiniz. Ama emin olun önünüze güzel ufuklar, ışıklar var. Seneye olabilir evlilik. Hani bu sene görünmüyor ama nişan söz gözüküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Haziran ayı Başak Burcu bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirler arkadaşlar.